Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'e yeni oyuncu dahil oldu. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre Alya'nın annesi diziye dahil oluyor. Hem de öyle bir oyuncu ki herkes hayranlıkla izleyecek. Sevilen muhteşem oyuncu Nursel Köse Alya'nın annesi olarak diziye dahil oluyor ve Fikriye karakterine hayat verecek. Şimdiden herkes dört gözle bekler oldu. Uzak Şehir dizisi konusu ve kadrosuyla çok sevildi. Herkes dizini sabırsızlıkla bekliyor ve her pazartesi reytinglerde en üst seviyede olan Uzak Şehir bakalım yeni oyuncuların dahil olmasıyla başarısını daha da kat kat artırmaya devam edecek mi? Diziye yeni oyuncunun dahil olmasıyla dengelerin değişeceği, Alya ve Sadakat Hanım'ın yaklaşacağı söylentileri var. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.